Için genelde sarı yaptı. Şu an için pazara çok bir siyah kayısı gelmiyor. Aslında ben şu an on tane siyah yiyorsam bir tane sarı yarı, çünkü mal dışarıya çok fazla ihraç olduğu için. Çünkü köylünün üreticilerin çoğu sarı kayısıya yöneldi. Yani pazara gidiyoruz, bakıyoruz, köylü ürün getirmiyor ve yapmamış. Bu gümrük siyah kayısı bu sene biraz daha kıymetli olacak. Değerinden fazla olacak ki o da üreticinin eşit şekilde, yani tezgahımızda daha şu an bir yeni mahsul yok. Eski mahsulleri satıyoruz ama inşallah birkaç gün içinde yeni mahsulleri getireceğiz. Yani şu an için fiyatlarımız güncellenmedi ama eski fiyatlarımızda fiyatlarımız çok yüksek. Biz perakendeci olarak bu fiyatlardan zorluk çekiyoruz. Tabii ki bu sene inşallah biraz daha fiyatlarımız uygun olursa perakende sektörü hareketli olur. İnşallah tüm halkımızın yemesinden yanayız kayısıyı. Elimizden gelen tüm fedakarlığı yapıyoruz yani işte. Vallahi bir Hacı Haliloğlu dediğimiz bir kayısı var. Çok güzel aroması var. Kırançer'in bir kayısı. Susuz yetişiyor. Dağmalıdır. Arasındaki fark şu, e, kaba aşı dediğimiz bir kayısı var. Arasındaki fark irilik ufaklık farkı ama bizim Hacı Haliloğlu dediğimiz kayısı elli senelik altmış senelik Malatya'nın kendi asıl yerli kayısısı odur. Küçüktür ama kıraç lezzet olarak çok farklı bir lezzeti vardır. Onun fiyatını şu an biz doksan liradan satıyoruz. Kaba aşıyı da yüz on lira, yüz on beş lira, yüz yirmi arasında satıyoruz. Ama arasındaki fark irilik ufaklık farkı. Küçüğün aroması daha lezzetlidir. Onun için inşallah bu fiyatlar böyle kalmaz. Biraz daha gelir. Tüm halkımız yer, bundan faydalanır. Yani biz üretici, aynı zamanda biz bunun üreticisiyiz. Üretici olarak e, ümitliyüz yani, bilmiyorum hani bu sene çok ümitliyüz inşallah. Valla şu an Malatya için krizin teğet kesmesinin tek sebebi yani kayısı yani. Kayısının gerçekten ehemmiyetini, kıymetini bilmemiz lazım. İhracatçılarımız özellikle e, dışarıya ihraç eden köylünün ürünü dışarıya ihraç pazarlayan insanların bu e, geri dönüşümlü Malatya'ya katkı sağlamaları lazım. Malatya'ya yatırım yapmaları lazım. Malatya'nın üreticilerini, Malatya esnafını destekleme lazım ama ihracatçıların bunu çok göz ardı ediyorlar. Göz ardı ettikleri için de Malatya değerini, hak ettiği değeri bulamıyor. Çünkü Malatya'nın ihracatçıları gerçekten Malatya'nın milliyetçiliklerini yapmış olmuşlar. Malatya'nın üreticilerini desteklemiş. Malatya bir değil beş Malatya'da olur.
Yani bunun bir değerini, kıymetini bilmiyoruz biz. Yarın o gün bu bizim elimizden giderse hakikaten çok büyük bir sıkıntılarla karşılaşacağız. Onun için elimizden geldiği kadar tüm halkımız bunun kıymetini, değerini bilmemiz lazım.